Evet, manşetleri sizlere aktardık. Bir Skype bağlantısıyla devam edelim Sabah Spor'una. Serhan Türk bugünkü konuğumuz olacak. Hoş geldiniz öncelikle. Günaydın. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Bizdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Galatasaray'ı konuşalım sizinle. Dün 32. haftayı Alanyaspor Galatasaray maçıyla noktaladık. Yine baktığımızda aslında tıpkı Fenerbahçe maçı gibi ilk yarı farklı, ikinci yarı farklı bir Galatasaray izledik dün. İkinci yarıda çok güzel goller geldi. Barış Alper'den, Ziyech'ten, Icardi'den. Peki bu iki yarının bu kadar farklı olması neyi bize gösteriyor?
İki yarının farklı olması Galatasaray'ın oyununu bize gösteriyor. İlk yarıda gerçekten tutuk bir futbol. Özellikle kanatlardan gelen ataklara çok fazla karşılık verememesi Galatasaray'ın. Tabii ki burada Okan Hoca'nın tercihleri de söz konusuydu. Serge Aurier'in forması giymesini bekliyorduk artık.
Hı hı.
Çünkü oynayacak, ne zaman oynayacak? Herkesin düşüncesi buydu Serge Aurier ile ilgili. Son 7 haftada forma giymesini bekliyorduk. Okan Hoca da %100 hazır olan Serge Aurier'i takıma monte etmeye çalışıyordu. Hatta dün A Spor yayınımız vardı bizim, öğlen spor ajansı programımız vardı.
Hı hı.
Ben orada Kaan Ayhan'ı oynatmasının bu maç için daha geçerli olabileceğini düşünüyordum.
Hı hı.
Çünkü Serge Aurier'in direkt bu maça verilmesi, çünkü tempo yüksekti. Galatasaray'ın özellikle şampiyonluk yolundaki geçiş maçlarından bir tanesiydi. Çok önemli bir virajdı. Bu maçta Kaan Ayhan'la başlaması daha doğru olabilir diye düşünüyorduk ama Okan Hoca tabii ki takımı çok iyi bilen ve takımla sürekli beraber olan ve kendi takımını iyi monte eden bir teknik adam özelliği veriyordu.
Hı hı.
Serge Aurier'in eksikliği, yani maç içerisinde eksikliği, Kerem Aktürkoğlu'nun tam anlamıyla hazır olmayışı maçta Okan Hoca'nın bir değişiklikleri neden oldu. Ve tecrübeli teknik adam da bu değişiklikleri yaparak, özellikle Hakim Ziyech'i oyuna alarak ve Serge Aurier'i çıkartıp yerine Kaan Ayhan'ı oyuna alarak adeta maça damga vurdu diyebiliriz. Aslında maça damga vuran isimlerin başında Okan Hoca, ardından Barış Alper Yılmaz, Hakim Ziyech diyebiliriz.
Hı hı.
İlk yarı aksayan yerleri tamir etti ve ikinci yarı Galatasaray coşkusuyla beraber net bir galibiyetle 4-0 önemli viraj olan, şampiyonluk virajının en önemli adımı olan Alanyaspor deplasmanından 4-0 mutlak galibiyetle İstanbul'a döndü diyebiliriz.
Evet. Sergio Aurier'den bahsettiniz. Oradan bir devam etmek istiyorum. Çünkü taraftarın da en çok görmek istediği isimlerin başında geliyor.
Tabii ki.
Evet çıktı sahaya ama performans tam olarak herkesin beklediği gibi değildi. Zaten uzun bir sakatlıktan çıktı oyuncu. Peki kalan 6 haftada acaba onu 11'de görme ihtimalimiz var mı sence?
Tabii ki var. Bu oyuncu biliyorsun Afrika Kupası'nda final oynadı, şampiyon yaptı. Öyle bir takımdan geldi.
Hı hı.
Oyuncunun background'ı çok iyi. Özellikle sağ bek mevkinde iyi işler yapabilmesi ümit edildi.
Evet.
Ama dünkü maç özeline baktığımızda biraz hantal kaldı, biraz yavaş kaldı. Bu yavaşlığı da rakibin daha hızlı gelmesini, oradaki kenarları daha iyi kullanmasında ve daha sonrasında da orada tehlikeli ataklar yapmasına sebep oldu. Diğer maçlarda tabii ki olacak, olması gerekiyor. Zaten bu oyuncu sağ bek mevkisinde Sacha Boey'un yokluğunu doldurabilmesi için özellikle geride kalan haftalarda bu yüzden transfer edilmişti.
Hı hı.
Ve bu oyuncu daha sonrasında da Galatasaray'la vedalaşacak. Ben bunu net bir şekilde söyleyeyim çünkü herkes değişik fikirler söylemeye başladı ama oyuncu zaten kısa dönem için sadece Galatasaray'ın bu şampiyonluk yolundaki geçiş dönemi için transfer edilmişti. Ama orada Kaan Ayhan'ın tabii ki formül olarak tekrardan Sergio Aurier'in yerine oyuna dahil olması oradaki hem atakları kesti. İkinci yarı Derrick Köhn, ilk yarı Derrick Köhn de iyi değildi. İkinci yarı kendini toparladı. Derrick Köhn de oradaki özellikle yama yaptı orayı, sol tarafı yama yaptı. Tekrardan kendini gösterdi ve Alanyaspor'un ataklarına kestiler diyebiliriz. Sergio Aurier ile ilgili söyleyeceğimiz şu: hazır.
Hı hı.
Oynamaya hazır ama yani Alanyaspor gibi bu biliyorsun Alanyaspor son haftalarda çok çok büyük bir yükselişe geçmişti. Özellikle Fatih Tekke yönetiminde üst üste maç kazanmaya özelliğine sahip olmuştu.
Evet.
Böyle temposu yüksek maçta Sergio Aurier'in direkt sakatlığından çıkıp ilk 11 olarak oynaması bence iyi olmadı.
Hı hı.
Ama ilerleyen maçlarda Sergio Aurier'i tabii ki Galatasaray'ın rahatlayacağı maçlarda görebileceğimizi düşünüyorum.
Göreceğiz. Peki Barış Alper'den bahsedelim. Sanırım maçın adamı desek yanılmış olmayız. Bu sezon özelinde özellikle Okan Buruk'un en çok katkı aldığı Türk futbolcu.
Evet, Barış Alper'le birazdan sadece biz bahsetmeyeceğiz. Bence bütün Avrupa bahsedecek. Hatta bu transfer döneminde herkes bahsedecek.
Hı hı.
Çünkü dün Barış Alper Yılmaz o attığı gollerle veya da Galatasaray'ı liderliğe götürmesi, liderliğe şampiyonluk yolunda çok büyük avantaj yapması Barış Alper Yılmaz'ın Avrupa kapılarında daha fazla açtığını, daha fazla araladığını düşünebiliriz.
Hı hı.
Özellikle golcü özelliğiyle beraber Montella'nın işini de daha fazla zorlaştırdığını, Euro 2024 öncesi Montella'ya ben her yerde oynatabilirsin, beni forvette de oynatabilirsin tarzında bir mesaj verdi diyebiliriz. Adeta içinden Mbappe çıktı. Hatta dün biz arkadaşlarımızla benzetmemizde Mbappe Türkiye'ye gelmiş ama ismi Barış Alper Yılmaz olmuş diyorduk.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel bir özelliğe sahip oldu. Kendini çok iyi geliştirdi. Hem oyun anlamında çok iyi geliştirdi. Hem skor anlamında, sonuca varma anlamında, bitiricilik anlamında muhteşem işler yaptı. Barış Alper Yılmaz'ı biz izlerken zevk alıyoruz.
Ve rakipler de izlerken ya bu Barış neymiş diyor. Gerçekten böyle bir özelliğe sahip.
Peki gelecek sezon adına Galatasaray'ın Barış'la ilgili düşüncesi nedir ya da ne olmalı sizce?
Şimdi önümüzdeki sezon Galatasaray şampiyon bitirme durumu biraz daha netleşmeye başladı. Demet, yani son 6 haftaya girdik. Aslında Galatasaray şampiyonluk yolunda bir sisi, bir perdeyi araladı. Çünkü bu bir Alanyaspor maçı eşikti. Bu eşiği çok güzel bir şekilde geçti.
Evet.
Önümüzdeki senenin planlamasında Barış Alper Yılmaz şu an için var. Yani ama teklifler de olacak değil. Çok büyük teklifler de gelecek. Buna inanıyoruz. Hatta şu an bile gelmeye başladığını söylediler Barış Alper Yılmaz'la ilgili. Ben Galatasaray'ın önümüzdeki sene kadrosunda Barış Alper Yılmaz'ın as oyuncu olarak şu an için transfer edilmez gözüyle bakıldı. Ama tabii ki oyuncuyla konuşulup oyuncuya gelen tekliflerin yüksekliği ve Galatasaray'a ne kazandıracağıyla ilgili de ilerleyen dönemlerde bir planlama yapılması bekliyorum. Ama oyuncu değerine değer kattı. Keçiören gücünden buralara kadar gelebilmek, daha sonrasında yıldızların arasında tek bir yıldız olarak ortaya çıkabilmek. Çünkü Galatasaray'da bu sene çok büyük yıldızlar transfer edildi. İşte Davinson Sanchez, Ndombele, Hakim Ziyech, Tete, Zaha bu oyuncuların arasında çıkıp da Galatasaray'ın kurtarıcısı olmak, Galatasaray'ın bir neferi olmak ve Galatasaray'ın bir önder kişiliği olmak her yiğidin harcı değil. O yiğit Barış Alper Yılmaz. Ben Barış Alper Yılmaz'ı maşallah diyorum. Böyle gençlerin, böyle oyuncuların Türk futboluna çıkması dileğiyle.
Evet.
Mesela ben Fenerbahçe'de Ferdi'yi sayabilirim. Beşiktaş'ta Semih Kılıçsoy'u sayabilirim. Ama Barış Alper Yılmaz'ı bu sıralamada en başa koymak isterim.
Şöyle şimdi az önce bir cümle kullandınız. Galatasaray şampiyonluk perdesini araladı dediniz. Son 6 haftaya şöyle bir bakalım. Fenerbahçe ile de biraz kıyaslamanızı rica edeceğim. Çünkü onların fikstürü yoğun ve biraz da sakatlık problemi çekiyorlar açıkçası. Galatasaray'a baktığımızda da son 6 maç kaldı ve ne sakat oyuncu ne de cezalı oyuncu var. Daha pozitif gözüküyor. Sizin bu konuda karşılaştırmanız nasıl olur?
Şöyle söylemek lazım. Galatasaray hazır olmayan denilen, sakat denilen, nerede bu oyuncular alındı, bu oyuncular ne zaman oynayacak denen takımla liderliğe kadar geldi. Fenerbahçe hazır olan takımla hemen uçaktan indirip de ertesi gün maç oynayacağı takımlarla kafa kafaya devam ediyor. Tabii ki Okan Hoca ile biz daha önce konuştuğumuzda benim için Mayıslar çok önemli diyordu. Galatasaray için Mayıslar geldi çattı.
Evet.
Çünkü Mayıs ayı Galatasaray'ın bereketli ayıdır. O Mayıs ayı rakiplerinin sıkıntıya girdiği aydır. Yani mübarek <laughs> Mayıs ayı <laughs> geldi çattı Galatasaray için. Şunu söyleyebiliriz. Yani Galatasaray buraya kadar getirdiyse Mayıs'ın sonu yüzünü güldürecektir diye söyleyebilirim. Mottosu da odur. Mayıslar bizim mottosu var Galatasaray'da.
Bu anlamda son 6 maçta ben çok fazla puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Buradaki önemli maçın hem Fenerbahçe için hem Galatasaray için Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşması Rams Park'ta oynanacak olan karşılaşma olarak görüyorum. O karşılaşmada adeta o karşılaşmaya kadar kayıpsız gelen büyük bir avantaj elde edecektir.
Hı hı.
Ama burada Galatasaray da eğer o maça kadar kayıpsız gelirse bunun avantajını kullanacağını düşünüyorum. Şunu da söylemek lazım.
Evet.
Son 6 hafta ben arkadaşlarımla dün konuştuğumda, hatta spordaki arkadaşlarımla da konuştuğumda ne olacak maç dediler. Ben Galatasaray maç kaybetmez demiştim. Ve herkesin korktuğu, herkesin Alanya deplasmanından çekindiği, rakiplerinin adeta Galatasaray Alanya'da takılsın diye beklediği karşılaşmayı mutlak galibiyetle, net galibiyetle geçti.
Evet.
Sadece 6 adım.
Son 7 haftanın belki de en zorlu karşılaşmasından biri.
Evet, sadece 6 adım kaldı Galatasaray kupaya yakın, çok yakın.
Evet.
Çünkü önünde bir sisli bir hava vardı. O sisli havada Alanyaspor karşılaşmasıydı. Alanyaspor karşılaşmasını geçip rahat nefes alan Galatasaray şu an kupayla karşı karşıya 6 adım attığı takdirde kupayı alacakmış gibi gözüküyor.
Peki bakalım son 6 haftada ne olacak, ne değişecek ya da değişmeyecek. Çok teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için. Size iyi sabahlar tekrar.
Ben teşekkür ederim. Ben de size iyi sabahlar dilerim, iyi yayınlar dilerim.
Serhan Türk'e çok teşekkür ediyoruz. Galatasaray'ın gündemini kendisiyle birlikte konuştuk. Skype'ı noktalayalım ve şimdi dünyadan spor diyelim.